Selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün sıra dışı bir yetenekle sizleri tanıştırmak istiyorum. Yanımda mahalle sakinlerimizden Selim Vural kardeşimiz var. Selim kardeşimiz hayal gücü yüksek, gördüğü her şeyin şeklini yapabilen, tahtaya, taşa, ağaçlara, kumaşa, hatta patates püresine bile şekil yapabilen bir arkadaşımız. Selim kardeşimizin yapmış olduğu bazı güzel ürünleri, bazı güzel şekilleri de burada sizlerle paylaşmak istedik. Birazdan bu şekillerin hepsini sizlere detaylı olarak göstereceğiz inşallah. Evet Selim Vural kardeşim, hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Uzun süredir seni burada ağırlamak istiyordum. Neredeyse 1,5 yıldır. Senin bu güzel yeteneklerini diğer insanlarla paylaşabiliriz diye umut ediyorum. Gerçekten Selim, ne kadar güzel ürünler yapmışsın. Bir sürü çeşit çeşit, bizim hiçbirini yapamayacağımız neredeyse güzel ürünler yapmışsın. Buraya getirdim. Burada izleyicilerimizle inşallah bunları buluşturacağız. Şimdi Selimciğim, bunları yapmak zaman almıyor mu? Nasıl zaman ayırıyorsun? Bize biraz bahsedebilir misin? Bunları nasıl yapıyorsun? Nasıl hayal ediyorsun? Ağaçtan ağaca şekiller yapmak. Farz edelim efendim, bu fili yapmak nereden aklına geldi?
Bulduğum ahşap parçalarını mesela kendi kafamdan şekillendiriyorum. Ondan sonra onu uygun şekilde ahşaba şekil vererek yapıyorum yani.
Anladım. Yani mesela Şurada bir şekil var. Bir tahta parçası değil mi? Bu burada bu ne?
Evet.
Bu hangi hayvan? Tam çıkaramadım ben ama. Mesela nereden aklına geldi? Sen bu tahtayı orada görünce buraya böyle bir şekil yapma fikri nereden aklına doğdu?
Yani bu ağaç parçasını görünce baktım şöyle, buradan bir şeyler çıkar yani. Kafamda tasarlıyorum nasıl bir şekil çıkacağını. Ona göre zaten şekilleniyor.
Yani bunlar, ben bunlardan şekil yapayım diyorsun, öyle mi? Şimdi senin bu yapmış olduğun şekilleri ben tek tek inşallah izleyicilerle şöyle göstereceğim. Mesela şurada, evet, bu bir saat kulesi, öyle değil mi? Bu altı taş değil mi herhalde?
Evet, altı düz durması için ekleme yaptık.
Bunu şey mi, bu tahta mı?
Evet, tahta hafif.
Anladım. Bunu bakarak yapıyorsun internetten, öyle mi?
Evet, bakarak yaptım.
Yine herhalde Beşiktaşlısın, öyle mi?
Yani diyelim ama yani
Şöyle nasıl Mücahit çekiyor mu? Bütün takımların zaten şeyini yapıyorsun değil mi? Armasını, bütün logosunu değişik ürünlere.
böyle değişik bir şey yapayım dedim yani.
Bunu tahtadan yaptın herhalde.
Böyle bir.
Bizim Gezlevi Spor Kulübümüz, mahallemizin voleybol kulübü. Onun da birebir armasını, logosunu yapmışsın herhalde. Evet, bunu da şöyle koyalım. Evet. Yine gayet müthiş derecede bir uçak. Bu nasıl ya? Bunu bunların şey mi, bant yapıştırmayla mı yapıyorsun bunları?
Evet, yapıştırdım.
Hepsini tek tek böyle kesiyorsun.
Evet, kendim.
Bıçakla mı kesiyorsun bunları?
Evet, genellikle bıçak kullanıyorum.
Normal bıçakla, öyle mi?
Evet.
Şu peri bacaları herhalde değil mi?
Evet.
Bunu da taştan yaptın herhalde, öyle mi?
Bunu da taştan bulduğum doğal taşları birbirine böyle yapıştırarak ekleyerek bir peri bacası yaptım.
Evet, yine çok güzel orijinaline çok yani tam bir arı görüntüsü olan, bu da arı kovanı herhalde değil mi?
O da orada normal hani tam işlenmemiş bir şekilde.
Normal arı. He? Şimdi yine sıra dışı bir motor geliyor. Bu motor neyden yapıldığına şaşıracaksınız. Bu motor neyden yapıldı? Hangi malzemelerden?
Bozuk çakmak parçalarını toplayarak her parçalarını yapıştırıp böyle motor şeklini veriyoruz.
Yani bunun bütün parçaları çakmaktan oluşuyor, öyle mi? Çakmak parçalarından.
Çakmak parçaları veya yapıştırın diğer eşyalardan.
Yani. Şimdi yine çok küçük, evet, kabak çekirdeğine şekil çizen adam. <laughs> Görüyor musun Ali? Bu Bunu neyle yaptın? Sulu boyayla mı?
Bunu da boyalarla yani
Bu kabartma da var mı bunda?
yok, normal çizim, kalem çizim, boya.
Evet, yine bir Kızılderili. Bizim Selim Kızılderililere çok meraklı herhalde, değil mi?
Biraz evet.
Bunu neyden yaptın mesela? Bu da tahta değil mi?
Bu da tahta.
Bakın, bunu bakarak mı yapıyorsun telefonda?
Yani zaten bildiğim için çoğu yerlerini kendim yaptım.
Evet. Şimdi de siyah taşa şekillendirilmiş bir çay bardağı. Gerçekten. Evet, bu tesbihleri sen yaptın herhalde, değil mi? Neyden yaptın bunları? Malzemesi ne bunların?
Zeytin çekirdeği, biri de ceviz ağacının
Evet, yine gerçekten tam bir meşe yaprağı. Çok hoş. Birebir değil mi? Neredeyse meşe yaprağıyla birebir. Çekiyor mu Ali? Evet.
Gösterme hocam, biraz bekle.
Tamam.
Odaklan.
Evet, bu mantar birebir. Yani ben bu mantarı görsem bağda bahçe büyük ihtimalle gerçek zannederim. Bunu nasıl yaptın mesela, bu delikleri falan bıçakla mı açtın hep?
bıçakla, evet.
Allah Allah. Devam edelim. Yine dünyanın en küçük gaz lambası. <laughs> Çok hoşuma giden ürünlerden birisi benim bu. Bu çivi mi oluyor artık bunu böyle çiviyle?
Hepsi ahşap, işte biraz metal şeyler kullanarak.
En küçük bıçaklardan bir tanesi. Bunu neyle yaptın? Bu nasıl bir bıçaktır yani? Neyle yaptın bunu?
Çay kaşığının sapından keserek.
He, şurası çay sapının kaşığı öyle mi?
Evet, çay kaşığının sapından.
Pekala, şurası ne?
Orası ahşap.
Ahşaptan nasıl monte ettin bunu?
Ahşap orasını yapıştırdım.
<laughs> Pekala, bu kabını sen mi yaptın?
Ondan sonra öyle şekil. Kabını da evet ben yaptım. Ona uydurarak ona şekil.
Allah Allah. Diktin sen kendin öyle mi?
Evet, kendim el işi diktim. Küçük.
Evet. Her şeye şekil yapıyor bizim Selim. En son yaptığı ürün bu mu?
Evet, hemen hemen evet, en son.
En son, evet. Şimdi Selim şu salyangozun kabuğunu buluyor bir yerde. Diyor ki ben bu salyangoz kabuğuna bir salyangoz yapayım diyor. Ve birebir bakın salyangozun aynısını bütün detayları, şekillerini vererek salyangozu yapıyor. En son yaptığı ürün bu. Kelebek tahtadan aynı şekilde el işçiliği. Şu taştan, bunu taşa şekillendirdin değil mi herhalde? Evet. Şahane. Muazzam bir yetenek. Evet, bir yengeç.
Hepsi devam ediyoruz. Yine çok küçük bir bıçak. Şu da koşan bir tavşan herhalde. He? Ne güzel. Tam bir ahşap işçiliği. Evet. Şu yine bir balta. Bunun sapı ahşaptan.
Sapı ahşaptan,
Bu şeyi ağzı taştan.
kesici ağzı taştan.
Taştan yap. Mesela bunu neyle yontun? Nasıl yaptın bunu?
Taşı eğeyle, normal eğe kullanarak taşı şekillendiriyor.
Evet. Şunlardan evet güzel bir çatal, kaşık. Hemen koyalım şöyle bunları. Evet, şunlar da kuş. Çekelim alim. Bakın bunlar gerçekten basit gibi görünmesin. Her detayı bakın. Hepsine özel bir detay verilmiş. Tek tek böyle iğne. Bunları neyle şekillendirdin mesela bu en ince ayrıntılarını?
Ben bıçak kullanıyorum. Yani Bu kullandığım malzeme %80'i bıçakla kullanıyorum.
Hepsi bıçak. Hep bıçak. Bak hep özel şekillendirme var. Ayak tırnaklarından kanatlarındaki desenlere varıncaya kadar. Kızılderililere düşkün demiştik. Bakın bu başka bir şey ama değil mi herhalde? Bu ne? Bu gülyabani mi yoksa bu?
Değişik.
Gülyabaniye benziyor biraz değil mi?
Daha değişik.
Evet, yine güzel bir taksi. Oyuncak taksi. Hoş. Önce oraya göstereyim, sonra buraya, olur mu? Evet, şimdi şu bizim Yunus Emre mi? Bir ney bu? Tesbih çeken
Bir figür yani bir insan.
figür yani. Bu şey herhalde. Neyden bunun malzemesi neydi?
Bu çam kabuğu.
Çam kabuğu değil mi?
Hemen hemen.
Evet, yine taşa, bu taş değil mi? Normal bir taş.
Evet.
Bu boyalarla yapmışsın herhalde.
Boya. Evet.
Evet, yine güzel bir fil. Bakın her detayı ayrı işlenmiş. Burnundaki, filin burnundaki şekillere varıncaya kadar. Bu da yaprağa Bismillahirrahmanirrahim. Bunu sen mi yazdın yaprağa?
Evet.
Hiç bozmadan yazmışsın değil mi? Güzel de yazmışsın.
Yani bakarak.
Bu da orijinal bir şey olmuş değil mi?
Pek görmediğim bir şey. Evet, şadırvan. Bunun malzemesi ne bu şadırvanın?
Bu da yumuşak bir taş.
Yumuşak taştan.
Evet.
Çekelim Ali'miz.
Yani bu kaç günü uğraştım yani. Bu normalde bayağı uğraştırdı yani.
Normalden daha mı uğraştırdı bu?
Evet, tabii.
Devam edelim. Şekil çok. Bir de bir öküz kafası mı bu? Herhalde öküz kafası. Şimdi dünyanın en küçük testeresini, hizar motorunu göstereyim sizlere arkadaşlar. Bunu yakından çekelim. Bu tahta değil mi?
Tahta.
Evet. Tel de var içinde herhalde. Şu teli mi?
Evet var, kablosuz tel şey var.
Evet.
Kameradan bile göremiyorum.
Evet.
Evet, yine güzel bir. Bu ne yaprağı?
Kiraz.
Kiraz. Bu tahta mı aynı şekilde?
Ay evet, tahta.
Aa, gerçekten.
Kirazın en küçük hali.
Bunu böyle ağaçta gördün değil mi? Bir tahtayı gördün. Ben buraya böyle bir şekil yapayım dedin. Şu ayağı değil mi?
Evet.
Bu da yüzü.
Sadece ayağı, baş tarafı var.
Evet, yine bu da böyle bir şekil. Bir ayı. Devam edelim. Ayı kafası. Evet, yine çok güzel bir balık. Değil mi? Yakınlaştırabiliriz Ali. Bakın bütün şekilleri, kuyruktaki ince kıvrımlar, solungaçları, her şey detayına kadar işlenmiş. Şimdi şunu neden yaptım? Ben bunu merak ettim. Şöyle bir. Bu neyden yaptın? Malzemesi ne bunun?
İlaç, jelatin
Ha, normal jiletin.
olan kısmından
Ali çekelim, bu da taş. Evet, yine şöyle daha şekillenecek herhalde değil mi bu?
tam bitmemiş hali.
Bitmemiş hali. Bu en son şu anda çalıştığı bir çalışma. Bu da bir balık. Bu şekilde güzel kepçeler, kaşıklar, tabaklar. Bunlar kağıt değil mi şunlar?
Evet, kağıt.
Ondan sonra bu
Evet, kağıt.
motorda kumaşa mı?
Kumaşa bez boyasıyla çizili.
Bu bizim buradaki motor değil mi?
Biraz yıprandı.
Evet, bakın bu da Ali kayısı çekirdeğine ince işçilikle işlenmiş bir Türk bayrağı. Kayısı çekirdeği. Devam edelim. Şu mesela çocuklar benim çok ilgimi çekiyor. Bu neyden yapmıştır sizce bunu?
Şu mağaralarda taşlar oluyor. Ondan bence.
Bunu hiç tahmin edemeyeceğiniz bir şeyden yapmış. Neden yaptın Selim bunu?
Patates.
Patatesten. <laughs> Patates püresinden değil mi?
Evet, evet.
Yani tabağa koyduğun patatesi.
Evet.
Evet Selimciğim, ürünleri tanıttık. Hayırlı çalışmalar nasip eylesin Rabbim. Yolunu açık etsin. Bu yeteneğin.